Şöyle yapalım. Girelim önce konsola, bir veri tabanı oluşturalım hızlıca. Bu projede çalışacak. Hemen bakın, şurada bir Cloud Firestore veri tabanı açıyorum. Test modunda başlayalım. Sadece bir şeye bakacağız. Test edeceğiz. Şuradan Avrupa'yı seçelim. Bir collection oluşturalım burada. Test collection. Next. Hemen bir tane test alanı oluşturalım. Sayılar tutsun. doksan dokuz yazdım. Kaydedelim. Collection'ımın içinde bir klasör, yani collection'ları bir klasör düşünün. İçinde bir tane doküman var. Dokümanın adı önemli değil ama bu dokümanın üzerinde bir, bir A dört kağıdı düşünün. Bir kutucuk. Bir kağıt. Kağıdın içinde key ve value'su, yani anahtarı e, testmiş. İçindeki değer de doksan dokuzmuş. Acaba bu veri tabanına hızlıca böyle tık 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 bir şeyler ekleyebilecek miyim? Yani şeyim çalışıyor mu? Bütün yaptığım şu ana kadar işlem çalışıyor mu? Bunu denemek istiyorum. Uygulamama hemen geri döneyim hızlıca. Butona bastıkça veri tabanına bir şeyler eklemek istiyorum veya değiştirmek istiyorum. Tamam, öyleyse önce bu butonun tıklanıldığı şeye bir gidelim. Floating Action button'ımıza. Floating Action button'a tıklandığında onPress'te bakın şu fonksiyon çağrılıyormuş. Peki bu nerede? Bunu bulalım. Evet, burada. Yani ben şuraya kod yazarsam, şuraya database ile ilgili herhangi bir kod yazarsam butona bastıkça oraya da eklenecektir. Şimdi burada ilk yapacağımız iş Firebase Firestore'u çağırmak, bunu başlatabilmek. Bakın, dokümanlara gelirsem e, Cloud Firestore ile ilgili işlemleri yapmadan önce şuraya geleyim. Önce yeni bir Firestore instance oluşturmam gerekiyor. Şu kısmı kopyalayayım. Nereden yaptığımı da görmüş olun böylece. Import işini halledelim. Bunu ekledim. Şimdi bunu yaptığım zaman artık database ile ilgili işlemler yapabilmem için bir objem var. Adı da Firestore.
Var ama önce bu Firestore'a hangi veri tabanına gidip çalışması, okuma yazma yapmasını öğretmem gerekiyor. Bunun için de bu benim az önce oluşturduğum veri tabanına, şu veri tabanına, Test Collection adlı veri tabanına bir referans oluşturmam gerekiyor önce. Onu nasıl yapıyoruz? Yine dokümanlara geldiğimiz zaman bakın, collection'lar ve dokümanlardan bahsediyor. Şurada indiğim zaman önce create a collection reference. Önce bir referans oluşturmam gerekiyor. Şu satırı kopyalayayım. Kopyaladım, anlatacağım şimdi. İkinci iş. Şurası arkadaşlar, şuradaki string kısmı benim verdiğim isim. Ben test collection adı vermiştim en tepedeki adına database'imin. Onu buraya yazmam gerekiyor. Daha derine inmek istiyorsanız, şimdi bu videonun konusu değil ama daha derine inmek istiyorsanız da onu vermeniz lazım. Ben şuraya erişmek istediğim için, şu kısma erişmek istediğim için test collection dedim buna. Ve bunun adı da test collection ref olsun. Şimdi test collection ref'in içindeki metotlar ile okuma, ekleme vesaire yazabilirim. Bakın zaten test collection ref dediğim zaman nokta dedim. Add. Şimdi gelin biraz ekleme yapalım buna. Ne ekleyeceğim? Add metodu benden ne istiyor bakalım. Bu data nasıl bir yapıda olmalı? Buraya mesela getirip bir, iki gibi bir şey yazamam herhalde. Bir şey istiyordur. Add'in üzerine geldiğim zaman bakın, bu fonksiyona bir map vermelisiniz. Key'leri string, value'ları dynamic olacak. Dolayısıyla ben buna bir map vereyim. Şimdi geçici, ben burada işlem yaptığım için yine test olsun. Oraya test yazmıştım. Vereceğim değerler de bu counter'daki değerler olsun. Counter. Yani ekranda gösterilen bu sayıları da gidip aynı zamanda database'e yazmaya çalışsın. Şu üç satırla ne zaman buton tıklandıkça, increment counter çalıştıkça. Tekrar bir yürütelim. Uygulamam başladı. sıfır. Şimdi şeyi yanına almak istiyorum. Database'i bunu alayım. Şimdi real time, yani canlı olarak ekleme yapmaya çalışacağım database'e. Bakın tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi hop bir tane şey eklendi buraya. Bakın doküman eklendi. Bu da bu benim ilk eklediğimdi manuel olarak. Şimdi altına bunu ekledi. sıfır. Bastığım an biri ekleyecek bu sefer.
Buraya geldi. Birkaç tane ekleyeyim. Sol tarafa bakın. Ben bastıkça real time olarak ekleme yapıyor arkadaşlar. En son mesela altıyı eklemiş olması lazım. altı, dört vesaire. Evet, böylece neye bakmış olduk? Hızlıca, yani Flutter'ın en son sürümü ve paketlerin en son sürümleriyle uygulamamıza Android ve iOS'ta Firebase'i bağlamak, yeni proje oluşturmak, gerekli paketleri kurmak ve bunu initialize edip sonra da küçük bir test yaptık sizlerle beraber. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.